Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle MediaFire adlı siteye nasıl dosya yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir kaydolalım. Ben daha kaydolmadım. Hemen ben kendim öğrendim. Şimdi 10 GB free'miz var. 100 GB isteyenler bir tera ay pardon 1000 GB haftalık 2,5 dolar, yani bizim paramızda 6 7,5 lira haftalık. Yani alırsanız ne işinize yarar? Yani çok ünlü bir YouTuber'sanız, mesela PewDiePie gibi biriyseniz yaparsınız. Şimdi ilk önce böyle dur ya, klik sesini kapatalım. Efekt bir dakika lan, hayır kapat, tamam. Şimdi first name ne olsun? Bizim tabii ki de en sevdiğim Mortal, yerine geç, Resistance Resistance. Bunu da sallayalım. Mortal TR X, yok X olmasın, hatırlamam. Mortal TL, Mortal TR Umut yazalım. Sallıyorum şu an ya. Nesi olsa kullanmayacağız. .com com. Bunu bir kopyalayalım. Yerine geçelim. CTRL yapalım. Hemen buradan şifremizi yazalım. Tamam. Aynı değil mi? Aynı değil mi? Dur bakayım. Altta yazdığım aynısı olacak şimdi. Lan. Oğlum niye olmuyor? Dur bakalım. Facebook'tan bir şifremi gireyim. Tamam oldu şimdi. Anam ay. Ben robot değilim oğlum tabii de. Sakın fotoğrafımı çekme bak, videodayım. Anam dur şunu kapat. Kötü görüntü oluyor ya. Registration complete falan filan diyor. Şimdi ana anam anam ne oluyor? Yok sağ ol kardeş. Şunu bir kapatır mısın? Şunu bir kapat. Yapacağım. My files. Bir dakika. Çıldıracağım yemin ediyorum ya.
Tam ekranı al şunu. Şimdi arkadaşlar böyle bir ekran geliyor. Hey, kasma bir ya. Ay çıldıracağım yine. Ve burada bize 10 GB'lık bir şey veriyor. Bir sınır veriyor. Şimdi %50 indirim varmış. O yüzden göstermiyor. 10 GB'lık bir şeyimiz var arkadaşlar. Mesela ben şuradan bir yeni bir dosya açayım. Mesela ben eğer becerebilirsem şey yapmayı düşünüyorum. Shader Pack yüklemeyi göstermek istiyorum. Mesela böyle buradan upload'a basıyoruz. Hayır, hayır, 2 dakika bir bekler misin? Ya iptal et şunu ya, iptal et. Allah belasını versin Mediafire'ın ya. İptal et. Salak ya. Gördüğünüz gibi burada size var. Upload'a basıyoruz. Burada size soruyor, internetten mi yükleyeceksiniz yoksa kendi bilgisayarınızdan mı? Kendi bilgisayarımdan seçiyorum ben. Loading uploader diyor. Artı işaretinin üstünden basıyoruz. Çıktı. Bakın burada çıktı hemen. Direkt masa üstüne zaten geliyor. Mesela ben ne yüklemek istiyorum? Nerede o ya? Şöyle. Mesela şunu. Şunu. Sonra bunu. Mesela eklemek istiyorum. Sonra çıkıyorum buradan. Bakın burada hepsi var. Eğer buradaki şey gigabaytları ve megabaytları yüksekse geç şey yapar. Buradan da silebiliyoruz. Ve yine upload diyoruz. Ve başlıyor arkadaşlar buradan. Ben durdurayım diyecektim. Biri bitti. Ben durdurayım hemen. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Hepsi bitti. Zaten fazla sürmedi. Share files diyoruz. Yani paylaş file'ları. Paylaştım mı? Copy link. Copy link. Copy, copy link. Copy link. Şimdi buradan CTRL ve oğlum bu ne lan? Copy link dedik işte. Allah Allah. Yok böyle bir şey ya. Girelim bakalım olmuş mu? Oo, giriyor. Oley, olmuş. Evet arkadaşlar, bakın hemen geldi buraya. Oğlum, open with Lan git, ben Mac için istemiyorum. Ben sadece Windows için. Bakın arkadaşlar, her şey tamam. Böyle hemen de bu videodan bir önceki bölümde zaten çekmiş bulunurum şeyi. Ya nasıl şey yüklenir? Adı nedir onun? Nasıl shader pack yüklenir? Onu göstermiş olurum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.